Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars'a geldik. Yanımda Alp var. Hoş geldin Alp.
Hoş bulduk.
Evet, başlıyoruz.
Ege sesini kapat birazcık, duymuyorum.
Hatırlıyorsunuz ki durun. Hatırlıyorsunuz ki e, bir Roblox kapanmadan önce bilgisayarla Alp ve Zeynep'le video çekmiştik. O zaman hadi başlayalım. Şuradan ilk önce ücret, ücretsiz ödüllerimizi alıyoruz. Hemen şurada.
Alalım.
Şuradan. Güç puanımız.
Ege senin gerçekten o kadar elması mı var?
Hmm. Evet.
Oha. Kenji'yi açtı.
Evet. Şuradan.
Ee, ben de Kenji'yi ben bulamıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ne oynayacağız? Yok, aşamalı değil de şey oynayalım.
Şey, dostluk savaşı Ege, dostluk.
Savaş topu oynayalım. Yok, savaş topu oynayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Hazırımı verdim. Dur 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 dur.
Bir saniye.
Ben Frank alacağım, Frank.
Ben Leon alacaktım. Seninle beraber Crow Leon.
Yok yok, ben Frank alacağım.
Sen bilirsin. O zaman ben de Dynamike'ı alıyorum.
Hadi bakalım. Tamam, sen Dynamike alırsın.
Verdim lan. Oye.
Alp Dynamike aldı arkadaşlar. Değil mi?
Dermişim.
Ha tamam, Leon'u almış. <coughs> Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar Leon'un şu anda otuz iki kadar Ege ağlasın.
Arkadaşlar bizde kendi var bu arada. Ay, Kenji Kenji.
Kenji iğrenç bir karakter arkadaşlar. Ona sakın kalmayın, tamam mı?
Yo.
Dünyanın en kötü karakteri yani.
Kesin kesin. Arkadaşlar bu arada Alp benim sınıf arkadaşım.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Ege ile beraber çeviride asla yazılmayacak şeyleri yazacağız.
Evet.
Ondan dolayı kanala
Abone olup like atmayı unutmayın.
iki yüz bin abone istiyoruz.
Yuh. Oo. Ah be. Arkadaşlar hala kimse atmadı. Hop.
Ege geliyorlar.
Geliyor. Aa. Gel buraya.
Anne video çekiyorum.
Atıyor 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 atıyor.
Video çekiyorum.
Atıyor. Ah be.
Yedik.
Evet arkadaşlar. Şuradan bir tane ulti kullanırsak. Hop.
Yapıştır.
Oo. Geri kal, geri kal, geri kal, geri kal.
Bakıyorsun yine öyle Biraz ayırın göz. Gol.
Ne diyorsun Alp ya? Atıyorlar atıyorlar. Atamadı atamadı atamadı. Ah be. Arkadaşlar kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar artık ben en sevdiğim karakteri seçme vakti geldi herhalde.
Evet.
Ve Bombacı Hüseyin.
Bombacı Hüseyin'i seçti. Bence de. Evet arkadaşlar girdik.
Evet. Saklıyoruz şu anda. Oyun kastı.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Ege ile beraber unutmayın. Çeviriye asla yazılmayacak şeyleri yazacağız.
Evet arkadaşlar. O Birdie.
Ve çok eğlenceli olacak.
Evet arkadaşlar Spike var karşı takımda. Bizde de Gus var. Kasıyor arkadaşlar.
Ege şu anda gidip alsak topu öldürürler.
Güzel.
Bombacı Hüseyin.
Alıyorum. Bana niye verdin? Şöyle gitsem. Hayır ya.
Verdim ben seni yandım oğlum verdim. Ege ne yapıyorsun Ege?
Hayır. Bilmiyorum ne yaptım ben de. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar acaba Roblox açılır mı arkadaşlar?
Ege saçmaladı.
Bunu bir düşünelim. Bazı kişiler Roblox'u unuttu ama ben unutmadım arkadaşlar valla. Keşke kapanmasaydı be.
Ege Frank'e dikkat et, çok güçlü.
Tamam ben aldım.
Onu ben öldürdüm Ege, sen öldün.
Yürü. Evet arkadaşlar. Gel buraya. Spike. Git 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 git.
Hadi be.
Ulan bir atamadık arkadaşlar ya.
Bence bu maç beraber biter.
Bence de. Gel buraya.
Yok bitmez çünkü geldi. Frank geldi.
Gelmedi. Gelmedi. Oha.
Aa!
Oha. Abi yuh ya.
Ne?
Yuh diyorum. Hadi bakalım ultim var.
Ulti gücü.
Seni gidi fındık kıran. Hop atladım.
Allah! O neydi lan?
Hayır.
Yedik kanka yedik.
Aa!
Oyun kastı.
Kastı kastı. Arkadaşlar beş yüz kredi aldık.
Evet, Bombacı Hüseyin gidiyor yanına en sevdiğim ikinci karakteri alıyor.
Arkadaşlar ben bunları bir biriktireyim en iyisi. Sonra videonun sonunda hep beraber hepsini açacağız. Da bu kamera niye sallanıyor?
Arkadaşlar oyuncu ay, ay, takım kodumuzu e, Ege Çeven şimdi açıklama yapacak.
Arkadaşlar arka, ar, arkadaşlar e, istiyorsanız takım takım kodunu gösteriyorum.
Yapmaya sadece bir kişi gelebilir.
Ka, takım kodu nereden gösteriyorum?
Sadece bir kişi gelebilir.
Evet sadece bir kişi arkadaşlar. Takım kodu, kodumuz neydi?
İlk
Nereden bakıyorsun ya? Ha arkadaşlar bakın şurada takım kodumuz. Şöyle X E M K ama hepsi büyük arkadaşlar. Hepsi büyük arkadaşlar. Hepsini büyük yazın.
sadece bir kişi gelebilir.
Evet sadece. Şöyle gösteriyorum. İstiyorsanız fotoğraf da çekebilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika veriyorum. Evet arkadaşlar. Gelen var mı? Gelen. Bundan sonra da canlı yayın açacağım arkadaşlar. Hazırız o zaman. Başlayalım. Arkadaşlar bir de knockout mı oynasak acaba? Yok, soygun oynay soygun oynayalım arkadaşlar.
Yok yok soygun oynamayalım, hayır.
Yo yo soygun.
Ya.
Daryl. Daryl'la ben çok iyi oynuyorum soygunda. Evet ben hazırımı verdim arkadaşlar. Ve giriyoruz. Evet. Ve iki bir başladık. Koş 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 koş. Koş koş hop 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 hop. Tamam.
Şu anda Ege öldü herhalde.
Ölmedim.
Güzel. Takdir ettim Ege'yi.
Hop.
Arkadaşlar beyninizde olsun bu. Ben Ege'den her türlü daha iyi oynuyorum Brawl Stars'ı.
Evet arkadaşlar.
İki kişi öldürüp öldüm. Gördünüz mü? Ege sıfır kişi.
Yo ben de öldürdüm birini.
Arkadaşlar bu arada adım Ali Çelikcan, şöyle dönüyorum.
Aynen arkadaşlar. İsterseniz bu arada beni de şey ekleyebilirsiniz arkadaş.
Allah!
Allah. Ben şuraya bir tane ulti.
Bir can yaptım Ege onların kazanını.
Hadi çabuk çabuk.
İşareti nasıl?
Çok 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 güzel. Evet arkadaşlar. Ultimiz var.
Ege yüz can. Bir kere bile dokunamamışlar bizim kasaya.
Hop. Ah. Arkadaşlar yüzde yedi kaldı. Ben şuradan kenardan sıyrılacağım.
Şu anda çizgi yapıyoruz.
Yüzde bir yes arkadaşlar.
Ege bir kere bile bizim kasamıza dokunamamışlar.
Aynen. Dört kişi öldürmüşüm arkadaşlar. Üç kere de vurulmuşum.
Üç kişi.
Alp üç kişi öldürmüş. üç, üç kişiden de öldürülmüş. Güzel.
O kadar şey yapmama gerek yok.
Evet, geldik. Artı sekiz kupa. Şuradan dört yüz otuz kredimizi alacağız. Arkadaşlar siz şu anda hangi savaşçıyı açıyorsunuz burada? Ben şu anda Kenji'yi açıyorum arkadaşlar.
Ben de açıyorum Kenji'yi şu an.
Kredin kaç?
iki bin, iki bin dokuz yüz seksen beş yazıyor.
Benimki üç bin yüz yirmi.
Güzel.
Evet arkadaşlar hazırım. Dur. Ne, ne oynuyoruz? Ödül avı, dur. O zaman Frank'ı alıyorum.
Frank'le duruyorsun ya ama sen durunca seni öldürürler.
Yok.
<laughs> Tamam peki.
Evet başladık.
Başladık. Brawl Stars'a mega.
Tamam, mega kutu açtık. Altını yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Arkadaşlar o şarkıyı biliyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ege karşı takımda Mortis, Kit bir de Nico var.
Hop hop hop. Ulan yıldızımızı çaldı öküz. Gel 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 gel.
Onu... Bunlar burada.
Ne? Çekil lan.
Ege burada.
Ah. <coughs>
Ben bir sonraki maçta kesinlikle ama kesinlikle neyi seçeceğimi biliyorum.
Güzel arkadaşlar. Şu anda bütün yıldızlar bende.
Ben bir sonraki maç dünyanın en iyi karakterini seçeceğim.
Hop.
Yani herhalde öyle.
Güzel. Arkadaşlar kit, kit geliyor. Şu anda yıldız bende.
Ege basarız ha.
Yıldız bende arkadaşlar. Mavi yıldız.
Ege sen saklan. Çok aralara girme.
Allah. Ya arkadaşlar bunu da kaybettik ya.
Şimdi dünyanın en iyi savaşçısını seçme vakti geldi.
Güzel beş yüz kredi kazandık.
Ege sana bir şey göstereyim mi?
Göster.
Bak bu mu kalsın? Bu mu kalsın?
Bakalım.
Bu mu kalsın? Yoksa bu mu?
Bence bu. Bu.
Bu. Bence şu kalsın ya.
İyi tamam o kalsın. Arkadaşlar şuradan hiper şarjlı e, şelemizi aldık. Yine mi ödül avı? İyi hadi bakalım.
Evet. Bir sonrakinde istediğini oynarız.
Tamam. Arkadaşlar bu son tur.
Ege okulda artık seninle en iyi arkadaş olacağız bence.
İyi, herhalde.
Tamam. Ne?
Herhalde.
Ben bunu sana İyi arkadaş olduk yani.
Yani. Mavi yıldız bende arkadaşlar. Mavi yıldız bende.
Sen kaç?
Ben kaçtım.
Ana Ege benim şey manterim var ya.
Ne?
Şöyle şey atıyor ya.
Hı.
Meteor atıyor ya. İnsanlar bana yaklaşınca çalıların içinde de anlayabiliyorum o zaman nerede olduklarını.
Ha.
Evet. Sen bunu biliyor muydun?
Evet arkadaşlar. Şuradan taramız geldi. Tarak.
Ege öldüm ben.
Allah.
altıya yirmi.
Güzel. Aldık onu da.
Seni öldürmesin.
Max to the max. Güzel.
Max the max.
on iki yıldızımız var arkadaşlar. Bu turu kazandık herhalde.
Oğlum bunlar neden bu kadar güçlü ya?
Ben ne bileyim.
Onu da mı biliyorsun sen? Ben ne bileyim ama.
Evet gel bakalım gel bakalım. Allah Allah Allah.
<coughs>
Ultim var.
Ege ne zaman yükleyeceğim videoyu?
Vallahi bitirince yükleyeceğiz. Çok iyi ulti yaptım.
Ben de bugün bir daha video çekek mi?
Ee, canlı yayın çekeceğiz arkadaşlar. Video değil de.
Evet arkadaşlar. Ege ama canlı yayın senin yaşına uygun mu?
Gel bakalım. Evet.
Hani on sekiz artıydı?
Yo.
En az öyle dedi.
Yüzümü göstermiyorum.
Vay şaka.
Evet arkadaşlar bu son turumuzdu.
Ege ben şu anda şeydeyim. Baba Sadır var ya şeyde. Kar yolunda.
Arkadaşlar bunu da açıyoruz. Hadi bakalım inşallah efsanevi gelir. Hadi be hadi be abi. Ah be.
Ne efsanesi ya?
Neyse evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Geldik mi? Biraz daha oynayak.
Hoşça kalın, bay bay. Alp bay bay de.
Bay bay.
Bay bay.